Değerli izleyiciler, on dokuz Mayıs günündeyiz. Çok önemli bir gün, e, pazar günündeyiz. on dokuz Mayıs Kurtuluş Savaşı'mızın aslında başladığı gün. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşlarıyla beraber, bir avuç silah arkadaşıyla beraber Samsun'a çıktığı ve milli mücadeleyi başlattığı o büyük gün. Tabii bugün iktidarda olanların zihniyeti keşke Yunan kazansaydı diyen adamın cenazesine gidecek e, düzeyde. E, bugünleri hep unutturmak isterler. Bakmayın bugün gene e, işte nedir, spor bakanları Anıtkabir'e gider, orada Yüce Atatürk'ün ne kadar e, izinde olduklarını falan anlatır. Bunlar hepsi palavra. Bütün e, heves, bütün amaç, bütün dava dedikleri Cumhuriyeti, devrimleri, Atatürk'e olan saygıyı, inancı ortadan kaldırmak. Türkiye'yi yine Orta Çağ ülkesi gibi karanlık, işte kendi kafalarında siyasal İslam'la yönetilen bir ülke haline getirmek. Onun için bugün yine nutuklar atılabilir, Anıtkabir'e falan gidilecektir. Ama mutlaka gene Anıtkabir Komutanlığı tabii <laughs> her zamanki gibi zannediyorum gene A K P'li militanlar içeri gidip orada şakşakçılık yapacaklardır. Onlara karşı her türlü müsamaha var. Ama ondan sonra gerçekten Atatürk'ü seven, sayan insanlar gelince gene e, <laughs> Anıtkabir'i koruyan ordumuzun mümtaz komutanları orada her türlü zorluğu çıkartıp her türlü çirkinliği yapacaklar. Daha önce yaptıkları gibi. Bakın hiçbirinin hesabı sorulmuyor, biliyor musunuz? Yani seçim kazanmış İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yürürken görüntü alınıyor. Hemen atlıyor askerler böyle. Yapamazsınız burada. Asla yapamazsınız bunları filan diyorlar. Şerefli Türk subayları göya. Ama öbür tarafta o meczuplar giriyor. Her on Kasım'da, her otuz Ağustos'ta, her yirmi dokuz Ekim'de, her on dokuz Mayıs'ta elinde ya Kur'an ya bir şey, buna ölüm bilmem ne ya da oraya girip en büyük Erdoğan bilmem ne sloganları, ama onlara gıklarını bile çıkaramıyorlar. Bu hale getirdiler. Ama bitecek bunlar. Çünkü bu ülke daha fazla taşımaz. İşte ortada yüzde kırk buçuk, elli dokuz buçuk, altmışa kırk diyelim. Yani denge nasıl döndü? Hepimiz bunu görüyoruz. Onun için bir kere bir herkes son derece soğukkanlı, son derece sakin ve e, aklı selim içinde olmalı. Bu iş öyle hemen, hemen pat küt bilmem ne değil. Bu iş bitiyor ama sağlıklı bitmeli. Öyle pataküte bilmem ne, herkes aynı bu A K P iktidarının büyük güç şımarıklığıyla, büyük bir görgüsüzlükle, hazımsızlıkla yaptığı gibi öyle intikam almalar. Bak nasıl hesabını soracağım, nasıl koparacağım kapanı falan. Hiç demedi. Her şey kendi yolunda akar. Tarih boyunca bu böyle olmuştur. Kötülük yapan herkes mutlaka cezasını çeker. Bugün Cumhuriyete, Atatürk'e, efendim Atatürk ilke ve devrimlerine, Karşı çıkan, onları yıkmak isteyen, yok etmek isteyen, her türlü hakareti edenler de mutlaka ve mutlaka tarih boyunca bunları yapanların gördüğü gibi cezalarını mutlaka çekerler. Kimse acele etmesin, kimse heyecanlanmasın ya da kimse böyle abi ben olmayacak ben geç kardeşim bunları. Bakın bugün dediğim gibi on dokuz Mayıs önemli bir dönüm noktası. Bu bilinç ve bu ruh halinde olması gerekiyor bu ülkeyi seven herkes. Bir kurtuluş mücadelesinin başladığı gün bugün. O halde hepimiz o zihniyette, o akıl ve fikirde olmak durumundayız. Şimdi gelelim günümüze. Bu hafta içinde tabii en çok sorulan konulardan biri. İşte Özgür Özel'in Erdoğan'ı ziyareti, ziyaretten sonra ne konuşulduğu konusunda hiç bilgi vermemesi ama bir hani yumuşama, normalleşme falan ve bir endişe görüyorum ben gelen çok sayıda soruda. Ya bu işte yumuşama, normalleşme falan derken işte muhalefete tuzak mı kuruluyor? İşte Özgür Özel'e bir kumpas mı yapılacak? Ben bütün bunların komplo teorisi gibi olduğunu düşünüyorum. Özgür Özel bana göre son derece doğru bir iş yaptı. Efendim arada arızalar olur. Oluyor da. Yani mesela işte <laughs> Özgür Özel'in anlamadığım bir davranışını söyleyeyim. Bir kadın var. Ne o? Ya bir, bir işte bir medya patronunun mu ne bir sevgilisiymiş işte bir ara. Ben kart mart bilmem ne işte onun kartıyla alıyormuş her şeyi. Ha. Buket, Buket Aydın. Ya mesela Buket Aydın'ı araması bana çok şey geldi. Aynı İmamoğlu'nun ilk konuşmasını, ilk telefonda Nagihan Alçı'ya yapması gibi. Yani o da öyle bir bana göre çok <laughs> akılsızca bir iş yapmıştı. Ee, ama sonra işte büyük paralar harcayarak onu kurtardılar. Kimse artık sormuyor, soramıyor. Çünkü soracak adam kalmadı. Hepsi etrafında. Onun için boş verin. Ee, ama e, Özgür Özel'in de yani bu Buket Aydın denen yani, ya saçma sapan bir şey. Ya kadın bir şey bilmiyor, cahil. Ne dediğini bilmiyor. Ama işte bir kontenjandan ne kontenjanı bilemiyorum ama ekranlarda hep yer almış. Hala da yer alıyor mu bilmiyorum. İşte böyle oralarda bir tuhaf tuhaf şeyler söylüyor. E buna böyle inatla bakın Buket Hanım gördünüz mü ben başkan oldum filan. Onu araması. Ee, tabii kadının e, ne kadar alt düzey bir kadın olduğu da ortada. Ya bunu çıkıp televizyonda anlatıyor. Biliyor musunuz beni aradı. Aferin sana. İşte görgüsüzlük bu, biliyor musunuz? Yani hani işte bu parayla, makyajla, estetik ameliyatlarla, botokslarla, işte meme dirileştirmeyle, dudak bilmem ne yapmayla filan olmuyor. Çok param var, ben o zaman üst düzeyim. Öyle olmuyorsun işte. Görgü başka bir şey. Kenar mahalle başka bir şey. Kimse kızmasın. Eğitim, cehalet, işte hepsi bunlar. Çıkıyor ekrana, ha beni aradı çünkü ben ona demiştim ki filan. Yani herhalde Özgür Özel çok üzülmüştür. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü çok naif bir isim.
E, ve bana göre son derece e, mantıklı götürüyor. Hiç aceleye falan gerek yok. Şimdi Erdoğan bir kere ben size söyleyeyim süngü düştü. Bir kere Özel'in görüşme talebini kabul ederek ve iadeyi ziyaret yapacağım diyerek aşağı indi. Ya Erdoğan'ın egosunu biliyorsunuz. Nasıl bir kibir değil mi? Sen kimsin ya? Sen benim ayarım mısın? Ben koskoca Cumhurbaşkanıyım. Sen ki bir tane şey, hani o kanunun meşhur Fransa şeyiyle var ya, sayıyor böyle ben ki şuranın buranın onun kanunu hakanı buranın sultanı buranın bilmem nesi, sen ki Nemçe kralı. Ha, o Nemçe kralı sonunda geldi Osmanlı'yı büktü attı. Orası ayrı. <laughs> Yani <laughs> ama işte hep o kafa. Ben var ya filan. Şimdi hiç bunlara şey yapmamak lazım. E, kapılmamak lazım. Bir kere Erdoğan'ın süngüsü düştü. Şimdi bakın birer adım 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 bazı şeyler gelecek. Önce Erdoğan'ın ağzından yumuşama ve normalleşme duyduk. Nedir bu? Bir kere o da kabul ediyor ki ve etrafı, iş çok gergin ve normal değil. Normalleşiyoruz. Lan peki kim yaptı? Normal dışına kim çıktı? E bunlar çıktı işte. Şimdi bunun itirafı, normalleşiyoruz. Aslında bu Yusuf Yusuf durumu. Yani iş aleyhimize gidebilir. Bari biz alttan alalım işte, normalleşme diyelim, yumuşama diyelim, gerginlik bitiyor diyelim, şunu diyelim, bunu diyelim de bize yönelik tepki mepki çok fazla olmasın. Biz yavaş yavaş buradan gidelim. Tabii yavaş yavaş gidelim diye Erdoğan ve etrafındaki bir grup. Birçoğunun adını bilmiyoruz bakın. Sarayda yaşıyorlar bunlar. O bakan diye önümüze konulan mostralık adamların hiçbir ilgisi yok. Onlara talimat veren, onlar adına bütün operasyonları yapanlar var. Türkiye'yi dışarıda bizim bilmediğimiz maceralara sokanlar var. Erdoğan'ın bu şekilde yönetmeye çalışıp onu da paralize edenler var. İşte onlar korku içinde. Şimdi bakın neler oluyor. Bahçeli, dün cumartesi Bahçeli bir belediye başkanları bu ne şeyi orada bir konuştu biliyorsunuz. İşte biz kumpaslara, onlara, bunlara. Abi ne kumpası ya? Kimse kimseye kumpas falan kurmuyor. Bu Ayhan Bora bilmem ne, neydi o? Ayhan Baran. Ayhan Bora Baran mı? Ha, öyle bir herif var ya Ankara'da. A K P'lilerle kanka olmuş. Onların bütün pis işlerini görüyor. Yani pis işleri dediğim karı kız işleri ha. Eğlence. İşte öyle derler ya, karı kız işi derler. O tür işleri ayarlayan, çünkü eğlence mekanları, oteller, moteller. Bunlar da çok meraklı belli ki. Öyle anlaşılıyor. O işleri gören bir oğlan bu. Bu arada tabii bir takım patpata işlerini de yapıyor. İşte Süleyman Soylu arıyor. Çocuklar darbe gibi bir numara yapacağız. T R T'nin önüne gelin. Tak tak silahlar. Onlar uzun menzilli silahlarla orada. Tabii kahraman çocuklar bunlara her şeyi vermişler. Tabii arkasında A K P, saray maray olunca, yani Erdoğan demiyorum bak. Yani Erdoğan onlarla ne muhatap olur ne bir şey olur ama ona diyorlar ki efendim hiç merak etmeyin, biz çok güzel çocuklar var. Zıpkın gibiler. Her şeyi hallederiz. O arada bütün bu A K P'liler bir taraftan zenginleşiyorlar. Bir taraftan işte zevkü sefa. Zevkü sefa. Lan Keçiören Belediyesi'nde gizli motel çıktı be. Resepsiyonu yok, bir şeyi yok, kapısı ayrı. Odalar yapmışlar. Ama bak helal olsun heriflere abi. Mescit de var. Herif önce gusül abdesti alacak, namazını da kılacak. Sonra işte orada başka hangi toplantı oluyorsa, ne tür toplantı. <laughs> Allah cezanızı versin ya. Neler yapıyor. İşte bu Ayhan Bora işte o işleri esasında şey yapan bir adam. Şimdi bu birden bir operasyon yapıldı. Bir sürü böyle garip de bir operasyondu. Böyle adamı bir yere yatırdılar falan. Neden? Onu da bilmiyoruz. Şimdi burada herkes bir işte bir kumpas kuruluyor. FETÖ vari, FETÖ de diyemiyorlar. Şimdi onun da cılkı çıktı zaten. Abi her şey FETÖ. Ulan şu anda FETÖ dediğinden çok daha büyük melanet işleyen bir Menzil, İsmail Ağa, yok bilmem ne ağa, yok şu ağa, bunlar var ya. Siz ne diyorsunuz ya? Devletin içine çöreklenmişler. Yargıtay seçim yapamadı be. Meclis, menzil devreye girmiş. Menzil kitledi. Düşünebiliyor musunuz? Yargıtay gibi. Hukuk. Dinle hiç şeyi yok bak. Hele dinin hiç girmemesi gereken bir yer. Hukuk zaten dini kurallara karşı hukuk o. Dini kuralları herkes kafasına göre uygulamasın. Tek bir kural uygulayalım diye çıkan bir şey. Orada menzil var. Türkiye'nin düştüğü çürümeyi görüyor musunuz? Olabilir mi ya? Oldu. İşte onlar için de onun için hani FETÖ, METÖ artık onlar zavallılar. üç beş tane dışarıda kalan gazetecisi oradan yayın yapacak. İşte artık ne olduğunu bilmediğimiz bir adam Pensilvanya'da. Burada da zavallı müritçikleri. Haberleri bile yok ne olup ne bittiğinden. Onları da kapının önünde koydular zaten. Hepsi zavallı, pürperişan gidiyor. Yani öyle bir güç müç falan değil. Ha ama FETÖ dedikleri bunların aslında cemaat üzerinden yaptıkları kirli, pis, iğrenç eylemler. Yani insanları gizlice dinlemek, sonra bunları kurgulayıp bir şekilde şantaj aracı olarak kullanmak, şantaj yetmiyorsa bunları faş etmek falan. Yani o cemaatçilerin yaptığı o alçaklık buydu. Şimdi bunu öğrendiler zaten. Bu bilinmeyen bir şey değil ki. Bunu yüzyıllardır yapılıyor zaten bu tür tezgahlar. Şimdi teknoloji de gelişti. İşte bunu FETÖ'ye dedikleri de ona yap. Şimdi başka türlü yapıyorlar. Fakat son olayda ben böyle bir tezgah, kumpas falan görmüyorum. Can kurtarma olayına girdi herkes. Çünkü aklı başında biraz, yani siz bürokrasi deyip geçmeyin. Çok akıllı, çok zeki, çok e, güçlü olmayabilirler. Ama çok kurnazdırlar, koku alırlar. İşin kötü gittiğini gördükleri an herkes canını kurtarmak telaşında şimdi. Abi yarın başıma bir iş açılmasın. Çünkü bu iktidar yirmi yılda en büyük kötülük ne biliyor musunuz? Kendi çıkarı için para, büyük paralar elde etmek, büyük zenginlik elde etmek uğruna gözleri döndü.
Ve her türlü pisliği yapabildiler. İntikamlar alındı. Haksızlıklar yapıldı. Yargıya baskı yapıldı. O güç zehirlenmesiyle her şeyi kullandılar. Şimdi adam diyor ki ulan bunu herkes gördü, görüyor. Şimdi yarın diyor bir tökezlemede bir iktidarı ele geçirip aynısını yaparsa ne alt edeceğiz? Şimdi öyle değil mi? Ondan korkuyorlar. Biz ne yapacağız o zaman? İşte sorun o. Onun için hiç böyle şeye falan kapılmayın. Kimse kom, böyle komplolar, momplolar aramasın. Efendim öyle oluyor da böyle oluyor. Olan bir tek şey var. Devlet çürüdü. İktidar toplumdaki gücünü kaybetti. Siz bakmayın öyle efendim, şimdi geçen akşam gördüm o aa haber filan hani oralarda. Bu hastanede yatınca e, en büyük şeyim oldu biliyor musunuz? Bütün bu e, vıcıklıkları izleyebiliyorum. Çünkü e, flash haberden eve gidince artık evdekileri de rahatsız etmemek için diğer haberlere filan bakmıyordum fazla. Şöyle bir tık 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 bakıp bir fikir edinip görüyorduk. Şimdi öyle değil. Şimdi gün boyu <laughs> karşımda da televizyon, onları görebiliyorum. O bütün o vıcıklıkları, pislikleri, iğrençlikleri, yani kelime bulamıyorum. Nasıl bir şey? E nasıl çapsızlık? Ben o böyle adam zannettiğim adam gibi ekrana çıkanların nasıl iki kelime konuşamadıklarını, nasıl rezil kepaze olduklarını buradan çok güzel izliyorum şimdi. Şimdi onlar böyle kıvırtmaya çalışıyorlar. Efendim işte şöyle olursa ama yani A K P'liler de şimdi gördüler durumu. İşte bu neymiş? C H P'liler eş, dost, akraba falan yapıyorlar. Lan yok böyle bir şey. Birkaç yerde işte şey oldu. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Yani A K P bunu yirmi küsur yıldır feriştahlığını yapıyor. Şimdi ben de belediye başkanlığı için çaba harcıyorum. Ya yanımda bir takım insanlar var değil mi? Kazandığım zaman onlarla beraber geleceğim zaten. E bunlar için de çok yakınları da olabilir. Ki öyle de bir yoğun bir şekilde böyle her belediye hemen aniden karısını, kızını, oğlunu, gelinini falan getirmiş değil. Birkaç yer. Vay efendim bunu yapıyorlar falan. Ya bu ne şerefsizliktir. Bu ne rezilliktir ya. Bu ne çapsızlıktır. Hakikaten bunlarda mercimek kadar beyin yok. Tutur onu anlatıyorlar. Efendim bu toplumda şey olmuş. Zaten A K P'lilerin çoğu da oy kullanmamış. Çoğu da pişman. Lan beş yıl var. beş. Kafasız. beş yıl var. Yarın seçim mi olacak? Bitti. Yüzde altmışa kırk. Boşuna uğraşma. İşte bunlarla uğraşmaya çalışıyorlar. Neyse bunların hepsi bir şekilde e, bence e, <laughs> yerli yerine oturacak. İşte korku bu. Onun için şimdi bu Ayhan Bara Kaplan olayında. Vay efendim işte emniyet içinde böyle şöyle. Hayır efendim. Canlarını kurtarmaya çalışıyorlar ya. Adamın başka işi yok. Çaresi yok. Yok oradan Erdoğan'ı düşürmeye yokmuş da Süleyman Soylu. Hiç öyle bir şey yok. Bakın ben size söyleyeyim. Bir kere Erdoğan'ın gittiğini herkes görüyor. Erdoğan bir daha yok ki. Yani ben bunu şey için demiyorum ha. Şimdi bazı zıptıkçılar çıkar hemen CİMER'e. Efendim Sayın Cumhurbaşkanımıza hakaret ediyor. O da hemen savcılığa gönderir. Savcılık da beni arar. Öyle bir sürü var. Lan bu kadar saçma bir ülke olabilir mi ya?
Normal koşullarda savcılığa suç duyurusunda bulunulması lazım ki benim hakkımda bir şey olsun. Hayır. Ya da ben ya da başkaları için. Hayır öyle değil. CİMER'e bir vatandaş güya bir şey yazıyor. Efendim Can Ataklı'yı dinledim on dokuz Mayıs. Cumhurbaşkanımıza hakaret ettiğini anladım. Buna haddini bildirin. O şikayet diye bunun savcılığa. Savcılık da bunu suç duyurusu kabul ediyor. Şey yapıyor. Şimdi öyle yapabilirler. Onun için söyleyeyim. Yani burada Erdoğan efendim e, kumpasa tabi o gidiyor. Öyle değil. Kendi görüyor zaten. Bitti çünkü. Hani bitti, yıkılıyor anlamına söylemiyorum. Kardeşim ikinci hatta üçüncü kez aday oldu. Zaten iki bin yirmi sekizde bitiyor. Şimdi onun telaşı da var. Bu ne kadar önce biter paniği var şimdi. Çünkü Türkiye demokrasiye geçmek zorunda kardeşim. Bir kuruş para gelmez. Siz bakmayın o İngiliz sömürge valisi var ya hani Mehmet Şimşek. Diyor, ben alıyoruz tedbirleri. Yalan. Öyle bir şey yok. Enflasyona falan mücadele etmiyorlar. Yapabildikleri ya da yapabilecekleri tek şey var. Doları sabit tutabilmek. Çünkü bir tek orada başarılı olurlarsa bir şey, sıcak para akışını sağlayacaklar. Faizleri yüzde elli elli beş lira getirdiler. Doları otuz üç otuz dörtte tutup sıcak para getiriyor, bozdur diyor. Yatır diyor faize, faizi al. Sonra diyor tekrar bu şeyden bozdursun, karı da senin olur. Şu anda onu diyor. E, beyle vatandaş, enflasyon umuru değil. Öyle bir derdi yok ki. Ya bu iktidarın, ya vatandaş bir nefes alsın. Vatan, hiç öyle bir şey yok. Bakmayın bu tarımda şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Hepsi palavra. Şu anda sırf kandırmak için bu tür numaraları söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Şu anda can derdindeler. Biz bu işi nasıl formüle ederiz de başımıza bir iş açmadan bu işin içinden sıyrılır gideriz. Bekledikleri o kardeşim. Başka bir şey değil. Onun için oradan yok Ayhan Bora Koplan'da komplo, yok polisler, FETÖ'vari falan yok. Bizim başımıza gelirse paniği var şimdi. Ya benim için de yaparlarsa ve ben size söyleyeyim. O kadar cife bir yapı oluşturuldu ki devletin içinde. Öyle bir çürütüldü ki herkes birbiri hakkında, ben size söyleyeyim, çok sayıda dosya, görüntü, ses kaydı biriktirmiştir. Çünkü beyin öyle çalışıyor. Öyle çalışıyorlar. O FETÖ diye yerin dibine batırdıkları olay birlikte planladıkları değil mi? Ergenekon'u, balyozu Ankara'da, Çukurambar'da o işte meşhur milletvekilinin ofisinde bütün o belgeler saçılıp onlar biri öne biri arkaya, o oraya bu buraya, buna ses kaydı, buna görüntü eklenip de servis edilmedi. Bunları biliyorlar. Ve bu çok hoşlarına gittiği için o günden bu yana buna devam ediyorlar.
Daha ne pislikler var ellerinde belli. Onun için herkes şimdi birbirine bak Süleyman Soylu diyorlar. Abi Süleyman Soylu öyle belge biriktirip bilmiyorum elinde var mı yok. Ama en çok o konuşuluyor. Süleyman'a dokunamıyorlar. Getiriyor ona, ona dokunamaz. Mehmet Ağar'a dokunamaz. Orada niye? Ulan ne çok pislik yaptınız ki bu kadar korku içindesiniz. Herkes benim de kasetim var, benim de dosyam var diye. Ama hepsini bir kenara bırakın. Komplo falan ne olur düşünmeyin diyor. Türkiye iyiye gidecek. Türkiye demokrasiye doğru gidecek. Türkiye özgürlüğe yelken açtı. Yüzde altmış kırkı sakın küçümsemeyin. Efendim onun içinde o da var, o da var. Olacak. Öncelikle siyasal İslam ideolojisi çökecek. Dünyada bitiyor zaten işte. En son Hamas'la birlikte Türkiye kaldı. Bak bütün bitti. Suudi Arabistan'a falan bak ya. Mayo reklamları başladı. Hani açık saçıklık için söylemiyorum. Kafalar başka yerlere gidiyor. O ihvan hareketi bitiyor. Şeyle beraber. Hamas'la beraber bitiyor işte. Dünyada tek savunucusu da Türkiye'de A K P iktidarı. Onu da bitirecekler. Görün. Bak Mısır bitti, Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar, Bahreyn. Bunların hepsindeki siyasal İslamcı hareketler de yönetimler de bitti. Başka bir yere evriliyor. İslam dünyası da başka bir yere evriliyor. Görmüyor musunuz ya? Yani bizim zavallı burada insanlarla batıdaki hümanistler. Bak o kadar. Şu Müslüman ülkelerde var mı İsrail'e tepki falan? Yok. Şimdi bizimki sadece bir şeye girdi böyle havaya. Hamas terör örgütü değildir, özgürlük. Ha, millet ki geç git diyor. Ya, boş ver. Söylesin diyor. Söylesin. Nasıl? Bitiriyoruz diyorlar. Bitiyor. Onun için herkes sakin olmalı. C H P'liler özellikle. Bu Cumhurbaşkanlığı rüyası falan görenler, bu iş için çok para harcayanlar. Bence harcamasınlar, yapmasınlar. Bak olmayacak, yazık olacak. Ha bir takım tipler o sayede biraz yemlenmiş olurlar ama yapmayın diyorum. Çünkü olmayacak. Türkiye böyle gitmeyecek. Gidemez. Bu iktidar Batı'nın desteğiyle onların bütün çıkarlarını koruyarak bugüne kadar geldi. Ama dünya artık böyle gitmeyecek. Onun için onlar da diyorlar artık ya bu bitti artık, tamam, suyu çıkmasın bu işin. Bu iş biter. Onun için komplo oluyor, şu oluyor, bu oluyor falan hiç girmeyelim. Önümüzdeki hafta daha böyle göreceksiniz. İlginç gelişmeler olacak. Bu M H P ne demiş, A K P ne demiş, o çıkmış falan. Ben artık onları aldırmıyorum. Bunlar böyle çırpınışlar. Ama güzel konu olacak bize. Konuşacağız. Eğleneceğiz de biraz. Ama Türkiye iyiye gidecek, inanın. Evet, bugün de bu kadar diyorum. on dokuz Mayıs Kurtuluş Savaşı'mızın ilk ateşini, Gençlik ve Spor Bayramı'nı ve tabii daha sonra eklenen Atatürk'ü Anma Bayramı'nı bir kere daha kutlayarak hepinize iyi pazarlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.